<laughs> ya, ya. Ya. Kötü aslanandı sen orada. Kardeşim, bir de babam şey kızı da koyayım ceza edik diye. <laughs> Halbuki yavaş da gidiyordun ya. <laughs> abi orada şey muhabbet çok iyiydi bak. Tukan abi diyor ki oğlum çekiyor çekiyor ben de böyle artısansı artı şey diyorum. Ya abi ne çekmesi ben hani düştüm hızım 90-100 olan 144 ile ceza <laughs> <laughs> diyorum ki adam elinde çekiyor seni diyorum ya yavaşladım ya falan. <laughs> bak iki dakika sonra aşağıda amına koyayım böyle polisle konuşuyor. Bu arada memur abiler çok iyiydi. Evet Harbi çok iyiydi. Makara adamlardı. Ya 2000 lira yaslayınca tabii. <laughs> mis gibi böyle tatlı tatlı. Hatta dönüşte de karşılaştık. E, kornalaştık falan Sırtıyordu yani orada. Sırıtıyor da. Hala. <laughs> evet çok güzel bir oda yapmış bu arada baksanıza ya. Baksana oğlum ne kadar para harcamıştır buraya kim bilir. Ya Bıçaklara işte, falan bak. Amına işte. koyayım. Global YouTube abi. Asa bir tuzak kurdum ama bu kurduğumuz tuzaklardan yalnızca biri. Yarışmacımız kurtulduğu her bir tuzak için... Aa baya yarışma oğlum. Bak işte bu dünkü o Fitflix'teki dediğim gibi. 100 bin dolar kazanacak. Ha birinden bile kurtulamazsa her şeyi kaybedecek. İlk tuzak gayet basit. Duvarlar üstüne kapanmadan bu kafesten kurtulup tavana ulaşması gerek. Mek hazır mısın? Evet hazırım. Emin misin? Evet hazırım. Biraz kabalık ettin. Neredeyse. Biraz ettin. Buradan nasıl kurtulacağım Mek, ki? Mek ipucu ister misin? Evet. Tamam. Oh. Bu tek yarışmacı ben anlamadım ya. Evet, evet. sandalye tek yarışma. 100 bin dolar söz konusu. Ölünce başkası geliyor. <laughs> <laughs> Kazıklar çok yaklaştı. Sandalye kırmak ne işe yarayacak? Mek oh. hadi. Oh. Deliyorum. Oh. Jimmy kapat oh. çeneni. Lan kapanmak üzere Mek acele et. Şimdi chat size bir şey soruyorum. Bak hiç koy koy yok. Hiç muhabbet budu budu yapmayın. Gerçekten soruyorum. Sandalye kırmak. Ne soracağımı anladınız. Burada zincir bağlı Mr. Beast kankisi aşağı bakıyorlar ya. O adam bu zincire bağlı aşağıda mı değil mi? Bak aşağıda mı değil mi? Şu an göz temasları var mı? Zincirin salınımına bakalım. Ona gerek yok dur. Değil. Tamam oh çok korktum amına koyayım. Hani biri çıkabilir artık 3-5 kişi falan. Bağla falan diye o önemli değil. Oh yüreğime iniyordu amına koyayım. Ne işe yarayacak? Mek hadi! Deliyorum. Jimmy kapa çeneni. Ah, Jimmy! Duvar oh. oh. kapanmak üzere Mek acele et. Oh. Mek hadi! Oh. Çabuk! Ah. <gülüyor> hadi! <gülüyor> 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 Ulan yine göt olduk Şurada. ya. Harbiden aşağıdaymış adam. Askerde şu tırmanmayı denedik abi. <gülüyor> <gülüyor> Yapabilir miyiz diye boruya. Saydım biraz tutundu çıktı. Ulan dedim ben de yaparım bunu. Hayatımda hiç denememiştim. Yani ağaca da boruya hiç çıkmadım. Bir tutundum. Aşağı doğru kayıp ayaklarım bir kilitlendi. <laughs> <laughs> Kilit kaldım. Adam beni istese orada istediğini yapar. Ayaklarım kilitli kaldı. <laughs> evet bu kadar. Teşekkürler. Hiç gülmedim bile evet, evet. zaten farklı sen. Evet. sadece paylaşmak istedim. Eşik <laughs> <laughs> mi Anlık bizim mort oluş. Arkadaşlar mort falan olmadık. Artık benim şu son dönemde yaptığım ironileri anlamayan bir tayfa var. Bu aralar da çok var. Kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum. Harbi hafıza koyayım oğlum. Hadi ama hadi. hadi. Ya. İşte 100 bin dolar kazandın. Ama dur. Dur dur dur. dur, Ama evet. ama. Senin için bir tuzak daha hazırladım. Ve 100 bin doları riske edersen 200 bin kazanabilirsin. Biraz düşün. Ama evet demezsen video da çekemem. Yapacağım. Hadi gidelim. <laughs> i̇şte bu. Ben kendine güveniyor olabilir ama 1 milyon doları kazanmak istiyorum. Baksana bu arada şaka maka çok güzel yapıyorlar editlerini falan. Yani şunu hemen mesela şu video için üç boyutlu dizayn ediyorlar, koyuyorlar. Harita harita onların içlerini ayrı yerde sahneliyorlar. Ee, yeşil perdeler falan. Şakasız çok... Ne? Yeşil perde derken? Ay yeşil perde nerede kullanıyor ya. Şu an şaka yapmıyorum ya. Ciddi ciddi anlatıyorum. Ya, ciddi ciddi Güzel yapıyor adam yani emeği çok, bir çok büyük. Var ee, bayağı sağlam ekibi var adamın. Diyorsa üstesinden gelmesi gereken 9 tuzak daha var. Ya yani Ama... şu hissiyatı yaşatmasının sebebi bunlar işte yani. O çok güzel. Şimdi sen bizi parkurlu bir video çektiğimiz düşün burada. Evet arkadaşlar şu bölgeye geçelim. Kim yürüyeceğiz şimdi üstü işte tamına koyup. Orada iki tane tahta parçası takılı. Şu... Önce 200 bini kazanabilecek mi görelim. İşte karşında ikinci tuzak. Kapıyı kapatın. İyi ki altında kalmadık bu çantaların içinde 200 bin dolar nakit var kazanmak için yapman gereken tek şey kırmızı butona basıp bu kapıdan. Öyle böyle bir milyona mı çıkacak bu adam? kırmızı butona bastın. ne ne olacak basta işte. eşlik eder misin <laughs> hayır hayır ben burada kalayım neden Benimle git ne butona gel? bas abi adam milyonları kazanıyor Olsun. tamam işte onu söylüyorum yani o milyonları kazanıyor ama bir Evde o kadar da işte, işte parasını harcıyor şunu yapmaya, yapmaya da bilir, da bilir baba Ha bir de şey tayf var milyon dolarları kazanıyor da abi onları izleyicilere dağıtıyor diyen bir çok böyle masum kalpli arkadaşlarımız var o ayrı bir konu. <laughs> Hatırlatayım 200 bin dolar söz konusu. Bu butona bastığımda ne olacak bilmiyorum. Bas gitsin işte. Ooh, dramatik ışıklar. Sanırım tuzağın ne olduğunu görüyorsun Her lazer ete. Her... Sarar. Sarar. Sararsen var kafa, bir tarafı var. Ne kadar zamanım var? Sadece lazere değme limitim var. Tek bir lazer. Tam benim işim Yok bu işte. Lazere değdiğini düşün. Fıtık siker. Bu arada <laughs> mi? Senin bak hayır diyeceğim. Senin ciddi fıtığın falan düzelse böyle hani vücudun şey olsa, hani fit bir şekilde olsan bence sen bunu güzel yaparsın. Sabırlısın benim, sen bu konuda. Benim sabrım ve vücut koordinasyonum iyidir ha. salıncaktan da hatırlarsınız hani hiç düşerken bile. <laughs> Hani <laughs> düzgün düşerim. Oh, kısa boylulara göre değil bu dostum. Aman ah, tanrım. Oh. Yerde sürüneceğini düşünmüştüm. O yüzden işte tam önünde lazerler mevcut. Dürüst olayım nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Aa, çılgınca bu. aman oh. tanrım. Oh. Ah, ah, ah etrafın lazerlerle kaplı. Mac bence kıpırdama. Tamam. Jimmy eğer bir lazer'e değersen kapı kapanana kadar kaç saniyen var? Bir saniyeden bile az. Sola bir adım Oğlum al. Oğlum ikiye böler ha. Önümden çekil. Tamam. Teşekkür ederim. 3, 2, 1. Tam oradan ama kayarken sen... bir hani dizi çıplak sen ya yere sen... sürtürüp takılsa. Cool <laughs> oh, evet, <laughs> evet İşte bu dur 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 kutlamanın sırası değil. 200 bin dolar alıp gidiyor musun? Yoksa 300 bini gö... Al siktir it manyak mısın? 300 bini eğer kaybederse gidiyor mu paralar? Yani bir sonraki tur yapamazsa. Göze alıyor musun? Sanırım bir sonrakini de yapacağım. Hadi o zaman. Maalesef Mac'in yüzleşmesi gereken tuzaklar gittikçe zorlaşıyor. Özellikle de... Özellikle de sıradaki tuzak. Mac içeri gel. İşte karşında 3 numaralı tuzak dostum ne kadar güzel baksana bunu tasarlamamın 60 günü sürdü Vay Çok de. güzel yapmışlar İşte kazandığın 200 bin dolar burada tek yapman gerekense bu 100 bin doları alıp önündeki yolu takip ederek buradaki kapıdan geçmek Peki çantayı tuttuğumda ne olacak? Etrafına bak tam tepende duruyor Aa tamam Durumu anlamaya başladım. Gerçi çok bariz değil <laughs> mi? Ben çantayı alır almaz o iri kaya yuvarlanmaya başlayacak. Kapının Ve Kapının arkasında saklasın çantayı. Ve o iri kaya yakalanırsan 300 bin dolarımı geri al. Ne, ne? Arkada beklemesini mi dedin? Ha kapının altına girsin. E, tamam işte onu ben de düşündüm ama yani onu yapmazlar baba. <laughs> ha, dost. İçerik olmaz. Bu tarafa doğru geçeyim ki o kaya beni de ezmesin. Üçten geri saymanı istiyorum. Üç, iki, bir. Başla. Başla. O oh. burada de çok komik olmaz mı yani? <laughs> strafor bile olsa o görüntü çok tatlı olur oh, ya. Yani. Orada o strafor koş, bile olsa adamı direkt devirir. Koşman gerek. Koş koş. koş, koş. Diyorumuyorum. Yalan yok. Sandığından çok daha hızlıymışsın. <laughs> Aman tanrım. O kaya tam arkasındaydı. Bu arada 100 bin dolar için kafa atarım o strafora bak geri sekiz. 4. yüzyılda e var mısın? <laughs> Bilemiyorum Jim. Bence iyi gidiyor. O şey beni esseydi ne olurdu? Ölür müydü? Şey Nolan'ı ezdiğinde ne olduğunu kendin gör. <gülüyor> <gülüyor> Çok acıdı. Üzgünüm benim biraz... Beskok üzüldü ya. Tabii elbette. Önemli of. bir karar sonuçta. İyice bir düşünmen gerek. Tamam ne diyorsun? <laughs> tamam bir tane daha. Bir tane daha mı? Bir tane daha. Tamam evet. bakalım kazanacak mı yoksa 300 bini kaybedecek. Öyle deme sen olmaz mı Jimmy? Mac şu an bir topun içinde nasıl bir his? Topun içinde ne kadar kötü koktuğumu fark ettim. Karar senin Mac. Kapıyı açın. İşte karşında dört numaralı tuzak. Bu parkur... Oba. Aslında tamamlanması gereken gerçek boyutlu bir video oyunu. Aman tanrım dostum. 400 bini kazanmak için tek yapması gereken parkuru tamamlamak. Baştan söyleyeyim köpüğün içine düşersen kaybediyorsun. Farkındayım. Ah şey bir kural daha. Parkuru tamamlamak için tam 5 dakikan var. tamam. <laughs> Başlangıç olarak bu ufak platformlar var çok zor değil. Topun içindeyken çok daha zor. Dostum eğer gerçekten burada zorlanıyorsa hareketli örümcü tuzaklara gelince ne yapacak acaba? Bu hiç kolay olmayacak. Bu harbi zormuş lan. Aa. Aman tanrım dostum. Atla. Atla mı? <laughs> Mek, dikkatli ol. 400 bin dolar söz konusu. Hey Sana eşlik edeyim mi? Aa, Hayır. Ne bilmiyorum. Neden? Üzgünüm Neden? çünkü e, videoda görünmek istiyorum. Benim videom. Bu çok korkutucu. Şaka maka prodüksiyon çok iyi abi. Harbiden çok iyi. Buraya kadar her şey çok Bir kolay. Bir de chatten diyor ki bizde niye böyle kanallar Bizim yok, ]imiz yok ]imiz ya. Olacak. Bizde 80 milyon izlenen videolu bir kanal olsa yaparlar. Şey Zor <laughs> abi yumurta kırıyorlardı ya. Ha doğru. Oh, bu çok acayip Johnny Johnny. Önceki tuzakların aksine burada gayet hızlı hareket ediyor. Topun içinde dengede durmak göründüğünden de zor. Yaptığı her harekete dikkat etmesi gerek çünkü her an aşağı düşebilir. Helal lan sana Bu topu dengelemek çok zor Dostum 400 bin dolar için zor olması gerek Şimdiye kadar karşılaştığı engeller bu sonuncuya kıyasla hiçbir şey İşte asıl burada her şey zor. Oğlum aslında bir anda kurt gibi böyle Şimdi hızı alıp böyle sektire sektire gider ha <laughs> Görünüşe göre çok yanılmışım Match son kısmı sadece 10 saniyede oh. geçiverdi Aa hayır Oh no. Evet işte bu be dostum. Dostum ne zaman kazansa yanında olmaktan korkuyorum. Ne desem bilemiyorum. Bu tuzağı hazırlarken gözüme çok zor görünmüştü. Ancak sıradaki tuzak şu ana kadar gördüklerimizin hepsinden daha zor. Sana bir bilmece. 400 binden güzel olan nedir? 500 500.000 500 bin. Yoksa 500.000 için şansını izlemiş. deneyecek misin? Sıradaki tuzak bu kadar kolay o olacaksa orada. başlayalım derim. <laughs> kolay olacak demedim ama evet dedim farz ediyorum sıradaki tuzak. Ama bunun için Mac'in Mayo'ya ihtiyacı olabilir çünkü bu tuzak için yüzmesi gerekecek. Jimmy bu da ne? Ooo dalgıçlar içeride. <laughs> Mac Suyun içinden çıkacak. Ben. Mac tam olarak neler olduğunun farkında mısın? Mac sayılmaz. Tamam bu tuzak zor ama basit. Başla dediğimde... Ya bu millet koltuk altı kılları niye kesmiyor ya? Abi da çok normal Avrupa'da ya. Abi öyle normal. Bir abi şey sokayım niye ya. bu normal bir şey amına koyayım yani? Niye kesin abi ben ya? Belki sakal ya. gibi görüyor herhalde abi, ya. Abi saç sakal da ne bileyim kessinler abi ya. O ya evet. O yani o da kesmiyordur tabii hiçbir şeyini ya. Böyle bir saç gibi burada. Paran devasa Şenlik ateşine doğru gidecek. Durdurmak için o kolu çekmen gerek. Oraya varmak için de bu su altı odacığını yüzerek geçip önündeki dört kilidi de açman gerekecek. Anladım. Neden bir elbise askısı tuttuğumu merak ediyorsundur. Çünkü kilitleri bununla açacaksın. <laughs> Mac hazır mısın? <laughs> Hazırım. 3 2 a, Mac Arkandaki şu şeyi düzeltir misin? <laughs> tamam, süre başladı. Bak, bu su altında gözümü açamayan ben. <laughs> tamam, ben, ben bunu mesela futbol çok sıkıcı <laughs> olurum niye, abi. Niye yani, boğulurum diye mi? Evet, o, ya boğulurum uğraşırken... Onunla ha. uğraşırken o boğulma tehlikesi beni strese çok sokar. Bayağı sokar hem de. Harbi sokar. Sen? Ben korkmam ve su su altı oğlum ömrüm suyun altta geçti lan. Sen gerçi suda çok zaman geçti. Sonra bu para ateşin içine düşecek. Tabii Mek öbür tarafa geçip A, o kolu. Taklaları izleyemez. hatırlamıyor musun dostum? <laughs> <laughs> yani Her sonra, şey o gün başladı. Var ya sonra. o, evet. o zayıfladığım gün o iddia günü ben suda bir taklalar bir parandeler bir röveşatalar. <laughs> o Tukhan iki senedir. Çok geliyor Tuğkan abi su içinde röveş atı atıyor. <laughs> of neler neler yaptım sonra sekiz ay yattım. Bak en, en son şey yaptım Tuğkan abi Suyun içinde 10 tane takla attı bak hani. E, yani kaç belini... tane atabilirim diye böyle. En son hani böyle 50 kere falan şey denedik. Balık Tukan, abiye ben ben. <gülüyor> <gülüyor> Tukan abiye ben topu atıyorum. abi ben topu atıyorum, Tuğkan abi suyun dışından atlıyor. Suyun dışında röveşata çekip suyun içine giriyor bak. Bunu en az 50 kere falan... ya O günün videosu olsa... Diyeceksiniz ki yani burada zaten belinde problemi olmayan bir adamın bile fıtığı çıkar anladın mı? Aşırı hareket ettik o gün. Abi çok özlemişim yani. Ben çok seviyorum o tarz hareketleri. Ama çok eğlenceliydi e, yani. Çok e, eğlendik. oldu. Sonra pırtladım işte yani. En son Bitti. şey yapıyorduk. Ben bak o zaman 130 kilo falanım. Ben şeye asılıyorum. Bu sosisler var ya suyun içindeki. Evet. O sosisi asılıyorum. Tugan abi çekiyor, çekiyor. Ben çekiyorum, o çekiyor. Yani o bele verebileceğimiz en büyük zararı o gün verdi. Bir gün ya, bir gün ya. <laughs> Ama doktor dedi ki havuzda hareket edebilirsin dedi amına ben yanlış anlamış Havuzda denilmiş olabilir ama. <laughs> <laughs> Valla 8 ay yatırdı beni ama hiç pişman değilim. Hani bana öyle yok fıtıksın bilmem ne esprisi yapanlar var ya yakaladım mı 45 dakika aralıksız döverim ondan sonra belim tutulur onu hesaba katılır. Evet bak. Yani benim belim öyle mi? hani bir şeyim engellemiyor ben var orah. diye teperim aklın şaşar sonra ertesi gün giderim yatarım ha hastanede iğnem olur çıkarım ona göre yani. Onu göz alırım, onu saklıyorum. ben. <laughs> o kullanım hakkında. bir kullanımlık adrenalin boost var yani bir, bir, kullanımlık var. Sonra böyle bir, bir ay yatar dinler yine kalkarım. Şu anda çırpınıyor. Nasıl bu kadar nefesini tutabiliyor? <laughs> Ve Mac şimdi ilk kilidi açtı bir dakika ha geri dönüp nefes alacak değil mi değil yani onu <laughs> Yapabilirsin Mac. Mac yarım milyon dolar için mücadele ederken size İstanbul Gazi'den bahsedeyim. Ücretsiz ve çok oyunculu bu oyunda rastgele insanlarla eleme usulü oyunlar oynuyorsunuz ve her kim sona kalırsa tacı kazanıyor. Çok güzel yediriyor ya. Bir yandan da video izlemen gerekiyor. Her bir kilidi açtığında gittikçe daha da derine dalması gerekiyor. Yani nefes e, almak tutayım. için yüzeye çıkması gerektiğinden her bir kilidi açabilmek için daha az süresi kalıyor. Görebilmek çok zor. Dostum bu çılgınca. Stumble Guys bazı videolarımızı alıp oyunda geçmeniz gereken seviyelere dönüştürdü. Bunun dışında Stumble Guys'ın eşya mağazasında artık Mr. Beast kostümleri, ifadeleri ve zafer animasyonları bile mevcut. a üçüncü kapıyı da açtı. Bir de yakında Stumble Guys'la Mr. Beast temalı bir etkinlik olacak. Araya yani... da de devam ediyor. Aa üçüncü kapıyı da açtı. Bir de bu sırada. Ha bir de artı olarak da. Hemen şimdi iOS, Android ve Steam'den mutlaka ücretsiz olarak indirin. Tamam Mac son bir kapı kaldı. Güle güle. Çözün artık sistemi. Hallettin onu kardeş. Para ateşe ne kadar yaklaştı bakın. <gülüyor> Haydi. <gülüyor> Bitirmek üzere. Galiba az önce son kapıyı açtı. Kolu çek. Hemen kolu çekmelisin. Gerginlik verme lan çek işte dibindesin. İşte parayı durdurdun. Aman tanrım. <gülüyor> <gülüyor> Biliyordum senden nefret ediyorum. Oksijen yoksunluğundan başın dönüyor olabilir. Önümü zor görüyorum. Biliyorum. Asılı duran 500 bini görüyor musun? 600 bin için riske atmaya... Oraya ben... daha 7 saniyeden Aa. çok varmış lan. Dürüst olayım sıradaki evet, evet. tuzak tüm tuzaklar arasındaki en kolayı. Geri gideyim. çekmiş galiba pardon. Yeme yeme al git. Gerçi videoya daha 9 dakika daha var Kordi bu En az 3 chapter daha gidiyor. Yani pes edeceksen <laughs> de bence gidiyoruz. şu an durmanın sırası değil. Peki hele hadi Öyle başlayalım. Mi? Evet ben varım Ama hadi. Ama yalan söylemiş de olabilirim. <laughs> Aslında yalan değildi. Prefrontal korteksi gelişmiş olan herkes bir sonraki tuzağa geçebilir. İşte bu sıradaki tuzak. Kağıt üstünde, <laughs> bu, önemli, önünde kazandı, Yüz bin Olmadı. Tamam mı? Tamam. Bir festivalla her şey arasında seçim yapmanı istiyorum. Müşterimizin. Izliyorum. Ha bu o mu? <laughs> Müşterimizin prefrontal loberesi <laboratörü gülüyor> var. <gülüyor> o yüzden böyle yapıyoruz. <laughs> Oksipital İçlerinden bölgede bir şişkinlik görüyoruz. Evet. evet. <laughs> Psikiatr mısın? Kahveren kardeşim? İşte bu. Ya bu <laughs> bu süper bir kafa ya. Bir de bak almış rakip çikolatayı da böyle bok gibi ezmişler, kırmışlar. İşte <laughs> biliyor musun? Yamuk kırık bir şekilde Çok gariban duruyor ya. Hakkı tabii, biraz. Buradaki kendi çikolatası böyle ip gibi, jilet gibi. Bir çöpe gitmeli. İşte bu. Şu adam var bundan davayı mı bu? Arkada Hershey's Tax falan Ben Ben bunun bir anlaşma olduğuna inanıyorum biliyor musun? Ha karşılıklı buz gibi mi? Sadece biliyorum. adamın haterları o fabrikayı zaten uçuruyor anladın mı yani? Evet bu Müthiş bari, bir mantık. Bari. Şimdi 600 bin dolar nakitim var. Jimmy, burada altı Lamborghini var. Ayrıca bir de Fistables, o da hediyem olsun. Lamborghini Çok 100 bin dolar mı? Ve ya. yeni aşamadayız. Tabi lan orada para mı? Şimdi 600 bini yani bu mini para okyanusunu 700 bin kazanmak için riske atar mısın? Attın kardeş attın. Sen delirmişsin evet diyeceğin yüzünden belli. <laughs> Bilmiyorum dostum şimdi bu parayı kaybedersem annem bana çok kızar. Evet mi hayır mı? <laughs> son bir tane. Evlatlıklar no <laughs> Evlatlıktan ölürler <laughs> lan ne <Yani>. kızması. <laughs> Olacak ki. Pekala hadi yapalım evet son bir. Yapıyor son mi? Bir. Açıkçası rica tamam. etsem bundan sonra evet. devam etmeme izin verme. Tamam. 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 Şimdi sıradaki tuzağımız için Mac'in gözlerini kapatması gerek. Pekala görebiliyor musun? Hayır göremiyorum. Ya. Oo. <laughs> Racanı yedi. Hadi bakalım. Belki bir kat daha gerek. Umarım yüksekten korkmuyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Ve neden yükseklik korkusundan bahsettiğimi merak ediyorsanız. Şey Bizi yukarı gönder. Hayır, hayır, hayır. Daha hayır. gidiyoruz. Oh. Mac tırmadığımızın farkındadır ama yüksekliği tamam. fark edemez. dostum. Yerden altmış tamam. metre yüksekteyiz. Mac eğer yedi bin doları kazanmak istiyorsa en büyük korkusuyla yüzleşmesi gerekecek. Mac, şu çöp kovasını çıkaralım. Kafalara dikkat. Mac, işte bu sıradaki tuzak. Adam oldu işte. <laughs> Umarım yükseklik korkun yok. Korkuyorum mi? dostum. Bu çok korkutucu dostum. Sıradaki tuzak çok basit. Tek yap Bu bu arada bak direkt gerçek yani. Yani mis gibi çıkarmışlar. gereken bu aşırı ince denge tahtasından karşı tarafa geçmek. Ah. Tamam. Bu delice dostum. Aman tan. Nasıl başaracak bilmiyorum. <laughs> korkuyorum dostum biliyorum. Çok korkuyorum. Evet çok korkutucu. Şey, sen yapabilir miydin? Yani... Hayır hayır asla. Bunu asla... Düşerse ölür ne oğlum? 50 tane ip bağlı adamlara. İp bağlı. 700 bin için korkusuyla yüzleşecek. Bakalım ne olacak. <laughs> tamam artık düşünmenin Direkt anlamı baş yok. dönmesi yapar <laughs> Neyse ne. Lan artık kesinlikle geri dönüşü yok Kalp kıpırdama Aman tanrım Vay canına başaracak. Yapma yapma Aa, o, Yok artık Aa, Neredeyse Son anda bir koşma Aa, Evet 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 İşte bu be dostum İşte bu iş böyle yapılır bebeğim Adam oh. Adam <laughs> Hiç düşünmemiştim. Rica <laughs> ettiğin için <laughs> kararını etkilemeye çalışmayacağım. 700 bin doları alıp gidecek misin? Yoksa risk alıp milyon dolar için... Bakayım. Iki chapter daha var Devam ya. edeceksin? Karar senin. Şu anda tonlarca parayı alıp gitme imkanına sahip. Ben telefondayım sahip. Ya, babamı arıyorum. Tamam, Ama... Tamam. Ama çok yaklaştım şans dileyin. Sanırım izleyiciler son 3 seviyeyi de görmek istiyordur değil mi? Ben de isterim. Son kararım. Devam edeceğim. Evet. Bir sonraki tuzağa geçemezse çok kötü hissedeceğim. Mekin 1 milyonu kazanmak için geçmesi gereken sadece 3 tuzak var ama artık işler zorlaşacak. Parayı riske atmak senin kararın. Hadi başlayalım. Çok korkuyorum. Işıkları yakın. Sıradaki tuzak biraz tanıdık gelebilir. En çok izlenen videomuz Squid Game'di. Yani cam köprü oyunuyla... Bu da çok güzel videoydu bu arada. Kurabiye bölme oyununu birleştirmek eğlenceli olur diye düşündüm. Bu dizinin ikinci Sezonu mu ne gelecekti? Ne oldu? Haber var mı? Öyle bir duyuru vardı evet. Ulan gelse de izlesek. Ben çok seviyorum ya. Squid Game'deki gibi. Şimdi burada bir mal peteği mevcut. Oradaki şekle uygun olacak şekilde kesip aynı şekli tarayıcıya yerleştirmen gerekiyor. Kurabiye bölünürse bu çembere sığmayacak ve köprüden aşağı düşeceksin. Ve her şeyi kaybedeceksin. Gerçek yarışmadan çekiyorlardı en son. Oğlum onu çekler işte. Benim dediğim değil mi o ya? Fitflix. Yüz güçlü adam mıydı? Ben onu ona bağlamıştım hani aynı Squid Game'i yapmışlar yarışması çekilmiş dediklerini ona bağladım ben ama olmayabilir. Alis <laughs> Ama tam olarak aynı boyuttaysa kapı açılacak ve bunu üç kere daha yapman gerekecek. Peki ne kadar zamanım var? Zaman sınırı yok. Şükürler olsun. Hayır ama öncekiler Şükürler biraz olsun. fazla. Bazı seviyelerde bir saat harcadın. Yani belki de sınır koymalıyım. Hayır, lütfen süre sınırı tamam koyma. Tamam o zaman başlar mısın peki? <laughs> tamam. Planım şu gibi. Bunu yalayacağım, yala, yala, şeker eriyecek ve sonra mümkünse bu ineği bu kurabiye'den geçireceğim. Yani planın Squid Games'e aynı. Öyle de denebilir evet. Mac. Benden uzak Sana dokunmadım ki <laughs> O tarafta durman gerek Peki ya ayakkabım? Hayır Şey artık ayakkabım yok Başka türlü uslu durmazdın Pekala başlayalım Çok uzun sürüyor Bu paranın senin için hiçbir değeri olmadığını biliyorum <laughs> Paranın senin için hiçbir değeri olmadığını biliyorum lanet olasın. Hı hı. Ama benim hayatımı değiştirecek. Anlıyorum. Yani bu çemberleri keserken acele etmeyeceğim. Acele etmene gerek yok hiç acele etme. Ama bir sonraki için süre sınırı koymam gerekecek. Hayır. Yarısı bitti. Aa, aa. Oldu değil mi? Tamam koy oraya. Evet oldu. Işıkları açın. Üçgenin üstesinden kolayca gelebilir ama üçgenden sonra yıldız... Şemsiye, şemsiye zor. Kız var ve şemsiyede ki hepsinden daha zor. Oh! <laughs> Pekala, kurabiye. Bir de bekle bekle, açmadan önce bekle. Motivasyon parası. Ağlamaz! Ha, yenisini veririm. Para çok uzaktaydı da. Ha, buraya getirdim ki burada ne için yarıştığını unutma. Ama biraz artık çok uzakta. Yenisini vereceğim. Tamam. Sen devam et tamam mı? Açıkçası bunu kabul ettiğime pişmanım. Öyle mi? Evet. Şu anda kaybetmenin düşüncesi bile seni üzdüğünden bunu kazanırsan yarışmadan çekilmeni şiddetle tavsiye ederim. Denge tahtasını geçtikten sonra ben de öyle düşünüyordum. Her tuzaktan sonra aynını düşündün ama devam ediyoruz. Bacanını mükemmel böldün. Son parça... Aman tanrım. Sanırım başardı. Tamam. içeri girelim. Kurabiye getirin. Asıl zorlu olan işte bu. Şemsiye. En zor şekil. Bunu kazanırsam bence artık riske <laughs> Balgam atmışım. <laughs> Girmemeliyim dostum. Pekala ne diyeceğim. Şu aptal şemsiye şeklini kes ve sonra paranı alıp git. Akıl sağlığım için. Asıl benim akıl sağlığım <laughs> tamam. için. tamam. bu arada sonuncu için 10 dakika sürem var. Tamam süren başladı mı peki? Evet. Başladı mı? Ben... 9 dakika 50 saniye var. Seni seviyorum. Ama bunu yaparken seninle konuşmayacağım. Ha, seni gayet iyi anlıyorum. 800 bin dolar söz konusu. Bana bir dolar ver ya da bir tomar ver. Ver hadi. Tomar mı? Tamam. Parayı hiç gibi kullanıyorum. Ne yapıyorsun Game'de böyle bir şey yoktu. Ömrümde hiç böyle bir gerilim hissetmemiştim. Bu... Bu çok çok zor olmalı. Eğer şimdi kaybedersem ne yapacağımı hiç bilmiyorum. 5 dakikan kaldı. Küçük küçük delikler açıp tık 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 böyle sökecek onu. Alverici hoş geldin. Açıkçası bence başarabilirsin. Dağılacakmış gibi mi geliyor dostum? Oo, ayakkabıdan çekin. Dostum, hiç aşama kaydetmedim. 2 dakika. Artık bölmek üzere. parçaları ayırmaya başladı. <laughs> Abi ne olsun? Son 60 saniye. Anne. Aa Hayır, kardeşim. Ne oldu? Yoksa <laughs> malı. <laughs> mal. <laughs> ah be kardeşim. Ulan alsan alacağım para paranın yüzde 12'si 13'ü falan. Canım kardeşim. Hani yüzden 200'e atlarsın da 800'e değmez 700 bin lira alacaksın. Aynen işte öyle. Ya. Ulan Mr. B, sen adamsın. Sen gideceksin bu çocuğa o paranın yarısını vereceksin ben biliyorum. Şu an hiçbir şey söyleyemiyorum. Çok aptalım. Oysa ki sen chat'i izleyicileri düşünmüştün bütün parkurları görsün ben diye. Aynen kardeşim. Para benim <laughs> Tam 700 bin dolar. Neden riske girdim bilmiyorum. Yani ilk seviyede kaybetsen daha iyi hisseder miydin? Çok daha iyi. Şey gel hadi. Gel dostum. <laughs> hadi ayağa kalk. Sana yine de bin dolar hediye edeceğim. <laughs> Yok lan verir ya fazla <laughs> bir şey verir. <laughs> bir Mr. Beast videosundaysanız kazanıyorken çekilin. Ne <laughs> <laughs> <diye> koyuyormuşsun. <laughs> Lan, yolu, lan <laughs> Bu durum beni çok üzdü. Ben de gösterdiği çaba için Mekke'ye 100 bin dolar vermeye karar verdim. <laughs> Bok gibi arkasını. 100 <laughs> Kafasını kırıyor. Kafasını attı 100 Boynu kırılıyor da ben. Teşekkür ederim. Çocuk üzgün aşağı bakarken boynuna gidiyor. videolar. Küfür gibi attı <laughs> arkasını. Görmek istiyorsanız haberim olsun. Umarım sonraki videonun... Bir de bakıyor bak sana. ...sonu mutlu olur. Görüşmek üzere. <laughs> 100 bin doları attı lan. <laughs> ha bak diyor ki adama bir şans daha vermek istiyorsan diyor yorum yap diyor. Ulan, ulan Mr. Ya sen var ya adama adama bir şans ver. Daha şans ver. <laughs> Yazmayacağım.